Alfa 4 Echo Yankee, Tango Alfa 5 Kilo Bravo, Tango Alfa 4 Echo Yankee. Kıyas abi, tekrardan hoş geldin. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol, sağ ol. Eyüp kardeşim, Tango Alfa 4 Echo Yankee, ta5 Kilo Bravo. İnan abi, ben de deltalı anten kullanıyorum. 42 metre toplam uzunluğu. 4 bölü 1 balon. Anten işte deltalıp. Cihazın kendi çıkış gücü aşağı yukarı 100 wattın üzerinde. Marin telsiz M710. Mikrofon orijinal mikrofon. İşte bilmiyorum, bakalım abi. Bu arada şükür bundan böyle idare edeceğiz artık nereye kadar. İleride tekrar yine bir şeyler alırız abi. Yine biz boş duramayız abi. Öyle diyorum da. <laughs> Yine durmadan cihaz al değiştir.
Yo yo, gayet güzel. Sistem oturmuş. İyi günlerde, afatsız belasız günlerde kullan. 9 artı 20 geliyorsun. Modülasyon gümbür gümbür bu tarafa geliyorsun. Video çektim. 1 dakika 10 saniye oldu. Onu şimdi sana atıyorum Kıyas abi, tamam. Tango Alfa 5 Kilo Bravo, Tango Alfa 4 Echo Yankee. Evet, şu anda kaydı sonlandırıyorum çekimi.